Merhaba arkadaşlar. Bu videomuz da önceki iki videonun devamı şeklinde olacaktır. Şimdi ilk videomuzda bizler şunları gösterdik. OBEP, OKEK. Yine en büyük en küçük sayıları gösterdik. Ve yine mutlak değeri göstermiştik. Bir sonraki videomuzda ortalama, geometrik ortalama, harmonik ortalama tarzı bunları gösterdik. Ve şimdi ise birazcık şu mod ve yine eğer formülüyle ilgili alıştırmaları göstereceğiz. Şimdi ben şunu istiyorum. Benim sorunum şu. Şimdi size soruyorlar acaba hangileri tek hangileri çift? Şimdi bunu gösterebilmeniz için önce matematiksel kurguyu yapmanız lazım kafanızda. Şimdi bu sayının ben 5'in tek olduğunu biliyorum. Çiftin işte 8'in çift olduğunu, 6'nın çift olduğunu biliyorum. Peki ben nasıl anlarım bunun tek çift olduğunu? Hep biz şunu anlatırız. Hani matematik öğretmenleri olarak yani deriz ki 2'ye bölündüğünde kalan 0'sa çifttir, kalan 1 ise tektir. O zaman biz bunların öncelikle mod formülünden hareket ederek kalanlarını bulalım. Yani ilk işlem bu. Sonra da bakın işlem iki tane, tekrar söyleyeyim. Bir sayının 2'ye bölündüğünde kalanını bulacağız. Ardından kalanı karşılaştıracağız. Yani kalan 0 ise çifttir, kalan 1 ise tektir şeklinde karşılaştıracağız. Şimdi biz öncelikle kalanı bulalım. Kalan diye bir şey yapalım. Neydi kalan şeyimiz? Mod formülümüz vardı. Bizler bunu şurada göstermiştik zaten bu sunumda da. Şu mod formülümüz. Yani kalanı bul. Başlıyorum. Şunu yazıyorum. Mod yazıyorum. Modu yazdım ve başlıyorum. 5'i seç sayıyı. Kalan 2. Kalan 2. Evet. Pardon. Bölen 2. Özür diliyorum. Evet, ne oldu? Evet, 1 kalmış. Şimdi ben 2 yazdığımda direkt 2 yazdım. Ve aşağıya doğru seçtiğimde dizi kayacaktır. 2 sabit kalacaktır. Yani şöyle düşünün. Aşağıya doğru indiğimde N3, N4, N5, N6 şeklinde gidecek. Benim de istediğim ama 2 sabit kalacak. Çünkü o bir sayı. Ve ben bunu aşağıya doğru indirdiğimde bakın artık 8'in 2'ye bölündüğünden kalanının 0, 6'nın 2'ye bölündüğünden kalanının 0, 11'in 2'ye bölündüğünden kalanının 1 ve bu şekilde bunu görmüş olduk. Şimdi istediğim nokta şunu istiyorum. Şimdi kalana göre tek çift yazdıracağız. Şimdi burada yazı ile yazdırma söz konusu. Şöyle yapıyorum. Eşittir eğer diyorum. Eğer. Eğer bakın mantıksal sınama doğruysa şunu yaz, yanlışsa şunu yaz diye. Kalan şurası seçiyorum. Kalan 1 ise, hatta kalan 0 ise buraya çift yaz diyorum. Tırnak içinde şey yapıyorum. Şöyle çift. Çünkü bu metin olarak olduğu için bu şekilde. Aksi durumda tek yaz.
Aksi durumda ne yaz? Tek yaz diyorum. Ve bazı versiyonları çift tırnak değil tek tırnak da kabul ediyor. Ona da dikkat edelim. Evet, bakın tek yazdı. Şimdi tıkladığımda yani biri kalan kısmında O3 olarak onu eğer sıfıra eşitse çift yaz, değilse tek yaz şeklinde. Sıfıra eşit değil tek yazdı. Yine benzer şekilde bakın aşağıya doğru çektiğimde bakalım doğru verdi mi? İşte bakın çift, çift, bakın çift. Yani böylelikle şuraya bakıldığında, buraya bakıldığında 5'in tek olduğu, 8'in çift olduğu, 6'nın çift olduğu, 11'in tek olduğu ve 20'nin de çift olduğunu görüyoruz. Şimdi bazen özellikle programlama dili Excel'de başlıyor. Yani bizlerin en basit olarak öğrendikleri program mantığı ve ne kadar böyle iç içe formül olduğu zaman ne oluyor? Biraz daha böyle işi hani seviyorlar programcılar, böyle ne kadar uzun formüllü falan, bir de çalıştığı zaman ayrı bir haz duyuyorlar. Şimdi şey gibi bu soru çözme gibi matematikte. Şimdi biz şunu yapacağız burada da. Şunu diyebilirsiniz, hocam tek bir formül olarak yapabilir miyiz? Tabii ki de tek bir formülde yapacağız. Şimdi bunu nasıl yaparız? Tek çift yazımını. Yani iki tane sütun modu ve eğeri birleştirerek yapacağız. Eşittir diyorum. Önce eğeri yazıyorum. Bakın eğeri yazıyorum. Mantıksal sınama yapıyorum. Mantıksal sınamada modu yazıyorum. Bakın modu. Modu al içine. Neyin modunu? Şunun modunu al. Bakın şunun modunu al. Şunun modu eşitse nereye? Yani 1'e eşitse yani kalanı, pardon, tabii. Şöyle diyelim, modu eksik yaptık. Neden? Çünkü mod sizi yönlendiriyor. Böyle ne diyor? Noktalı virgülü koy, böleni koy. Evet, bölen 2. Yani birleştiriyorum eğerin içinde. Bu eşitse neye? 1'e eşitse tek yaz. Eğer değilse çift yaz. Yani iç içe bakın neyi unuttuk? Çiftin evet şeyini unuttuk. İki şey pardon evet iki çizgi. Yani içeride bu sefer yani şuradaki kalan sütununu biz ne yaptık? Eğerin içinde verdik. Mod N3 2'ye bölümünden 1 ise tek, değilse çift şeklinde. Bakalım çalıştı mı? Bakın ve aşağıya doğru getirdiğimde otomatikman ne oldu? Aynı şeyleri elde ettik. Yani görüldüğü üzere 20'nin çift olduğu, 11'in tek oldu, 6'nın çift oldu, 8'in çift oldu, 5'in de tek oldu böylelikle. Yani bilgisayar hiçbir zaman anlamaz. Siz ona tanıtacaksınız birçok şeyi. İşte burada da bunu yaptık. Yani arkadaşlar böylelikle hani basitleştirebilirsiniz. Tek bir satırda da yazabilirsiniz. Böylelikle arkadaşlar bu videomuzda da sizlere eğerle modun birleşiminden oluşan bir satır yazmış olduk. Diğerlerine de benzer örnekler sonraki videolarımızda da devam edecektir.